Merhabalar. Bize WhatsApp üzerinden ulaşan müşterimize ithafen çektiğim bu videoda iki çeşit kompaktörü, elimde stokta olan ürünleri tanıtacağım. Ee, şu an görmüş olduğunuz K M altmış dediğimiz bir buçuk tonluk, kendi öz ağırlığı altmış beş kilogram olan bir makina. Ee, yaklaşık bir buçuk ton basınç uygular zemine. Zeminde, yani bir toprak zeminde, e, yaklaşık on santim on beş santim kadar bir alan etki yapar. E, bu uyguladığı zemindeki sıkıştırma kuvveti santimetre olarak söylüyorum. E, tablo ölçüsü de elliye otuz altıdır. Aynı şekilde üzerinde beş buçuk beygirlik bir Honda motor, benzinli Honda motor bulunur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Honda'nın. Ve hemen geliyoruz. E, K M doksan dediğim şu an üzerinde dizel motor takılıdır. E, isterseniz bunu, e, Honda motorla da az önceki gibi K M altmıştaki ürünün gibi değiştirebiliyoruz, takabiliyoruz. E, bu da yaklaşık üç ton basınç uygular. altmışa elli alt tablası. Yaklaşık zemin, e, altına da otuz santim kadar etki yapması, e, et-, etkilidir. Baktığımızda şimdi dizel ve benzin arasındaki fark sadece aynı araçlarımızdaki gibi yakıt, yakıt cinsiyle alakalı. Yani bir benzin ya da dizel kompaktör arasında işlevsellik olarak ya da, e, motor olarak çok da bir fark yok. Sadece yakıtları farklı. E, yine tekrar bir sorunuz olursa yardımcı olurum. İyi günler.